Bir gün olur ya belki kafan karışık olur. Bir yere yaz da not al, beni unutma emin. Ya ısrar de ya arsız seven sırnaşık olur. Öyle beklemede kal, beni unutma emin. Devam et hayatına, umutların göversin. Aşk olur, sevda olur, Allah gönlünce versin. Sevme diyemem haşa, olamaz mı seversin? Sevsen de sevmesen de beni unutma emin. Hatırla ki bu sevda hatırlamaya değer. Unutkanlığın kine dönüşmediyse eğer, kızına olmaz ama oğluna adımı ver, saçını okşadıkça beni unutma emin. Unutmayıp kimseye diyemeyecek kadar, hatırlayıp yine de özlemeyecek kadar, gördüğünde bu da kim diyemeyecek kadar, ne olur o kadar olsun, beni unutma emin. Adını hiç söylemem, adımı hiç söylemem, beni unutman ne çok ağır gelir gövdeme. Adam ne güzel yazmış, kimin bu şiir deme. Ben yazdım, sana yazdım, beni unutma emin.